Bu ses ne de böyle ya? Allah'ım alarm bir git. Ya bir sus. Aa. Ben bu alarmı niye bu saate kuruyorum ki? Hayır, niye 6.30 ya? Ya niye 9 değil? Niye 6.30? Bugün BFF günü vardı. Allah'ım ben bunu nasıl unuturum? Ponçik. Kızım bugün BFF günü vardı. Ben bunu nasıl unuttum? Olamaz. Kızlar beni gebertecek. Allah'ım benim acilen hazırlanmam lazım. Şu an acilen hazırlanmam gerekiyor. Allah'ım nasıl böyle bir şey olur ya? Nasıl unuturum ben bugünü? Acilen kahvaltı yapmam lazım. Hadi gel beraber hazırlanalım. Şunu kapat. Evet. Şimdi artık gitme vakti geldi. Kedicim, tatlım, ponçiğim, hadi gel bakalım hazırlanalım. Şimdi kızlar diğer BFF partisinde bana şaka yapmışlardı. Şimdi görsünler bakalım kim kime şaka yapacak. Ben de onlara şaka yapacağım şimdi. Şimdi öncelikle ben bunu giysem. Ay yok, bu çok çirkin oldu ya. Evet arkadaşlar, şimdi ben niye arkadaşlar diyorum ya. Şimdi kedicim ben bunu giyeceğim. Hatta bunu giyeceğim. Evet, bu daha güzel gözüküyor. Bunu da yedek olarak alacağız bunu galiba. Evet. Bunu alıyorum yanıma.
Şimdi bu şekilde olacağım. Kafama bandana olarak bunu mu takayım? Yok, bu çok kaba durdu ya. Şunu takacağım. Bakayım. Yani bu daha hoş durdu. Şuradan da gözlüğüm olması gerekiyor bir tane. Evet, güzel oldu. Şu bandan olmaz galiba ya. Şunu taksam ki. Yani bu daha güzel gibi sanki. Şurada bir tane de beyaz gözlüğüm ya da siyah bir şey. Yok yok, bu daha güzel oldu. Evet. Şimdi telefonumu alıyorum. Çantamın içine güneş kremini koyacağım bir de. Güneş kremini ve senin şeyini de koyayım tatlım. Hadi bakalım gideceğiz. Telefonumu koymayı unuttum. Ne? Gitmeyecek misin sen? Gitmek istemiyorum. Tamam. Sen o zaman kal. Ben senin şeyini çıkartmayı unuttum. Tamam. Sen burada kal o zaman, tamam. Sen zaten yemeğin falan vardı zaten mutfakta. Oradan yersin. Neyse. Ben şimdi gidiyorum. Görüşürüz. Cüzdanımı almayı unutmadan kalsın. He, bu arada kameramı da alayım. Evet arkadaşlar, şimdi video daha yeni başlayacakmış gibi gözüksün, tamam mı? Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Beyza. Bugün sizlerle beraber bir BFF gününe gidiyoruz. Arkadaşlarımla beraber gideceğiz. Toca Pamuk Şeker ve Seda ile birlikte gideceğiz. Bugün BFF günümüz vardı ve ben bu günü unutmuş gibi yapacağım. Ama aslında unutmadım tabii ki de. Onlara bir şaka yapacağım. Bakalım inanacaklar mı? Yani biraz sonra ararlar zaten büyük ihtimalle. Yani o şekilde olacak. Şimdi az önce videoyu normalde başlatmıştım ama sanki başlatmamış gibi davranarak şimdi bir gün yaşam, yani bir sabah yaşamış gibi oldum. Bir nevi. Yani şimdi başlıyoruz. Uzun zamandan beri video atmadığımın farkındayım. Video yani atmaya vakit bulamıyorum arkadaşlar. Aslında vakit buluyorum ama böyle video çekesim gelmiyor. İsteksiz video çekince de böyle yani içime sinmiyor gibi oluyor. Böyle değişik olduğu için ben de video atmıyorum. Zaten dediğim üzere abone için çekmiyorum ben bu videoları. Zaten sıkıldığım için çekiyorum. Yani size kalmış. İsterseniz like atıp isterseniz abone olabilirsiniz. Ama olmasanız zaten sıkıntı yok. O zaman videoya geçelim. Şimdi ben kızları arayacağım. Hatta onlar beni aramalarını bekleyeyim. Çünkü ben ararsam tuhaf olur. Onlar aradığında sanki böyle uykuluymuş, yeni kalkmışım gibi davranacağım. Videoda zaten görürsünüz. Yani bir nevi onlara bir şaka yapacağım. Diğerlerini videoda göreceksiniz zaten. Evet. Bekleyelim. Onların arabasını bekleyelim şimdi.
Aa vallahi oluyor. Alo. Tatlım uyandın değil mi? Hayır tatlım uyanmadım hala. <laughs> Sen aradın uyandım yani. Ne? Ne diyorsun sen ya? Evet daha yeni uyandım. Hayır unutmuş olamazsın. Unutmadın değil mi? Neyi kanka? Hayır unutmadım. Yani unutmuş olamazsın değil mi böyle bir şey? Kanka şu an çok uykum var. Ne saçmalıyorsun? BFF günü BFF günü unuttun mu gerçekten şu an? Aa, evet bugün çok özür dilerim kanka yani unutmuşum. Sen nasıl unutursun ya? Biz geldik şu an kapıdayız. Ciddi misin? Evet. Pamuk Şeker yanında Seda da var mı? Evet. Ve şu an sinirden köpürmüş bir durumda. Anladım. O zaman siz beni 2 dakika kapıda bekleseniz ben hazırlansam. Saçmalama ya, sen nasıl uyanmazsın? <laughs> Ne gülüyorsun? <laughs> Kanka gülmeyi bırakır mısın? Vallahi küseceğim şimdi ha. Yok. Ben size şaka yaptım. Şaka mı? Evet. Ya böyle şaka mı olur Allah aşkına? Kanka ben Seda böyle şaka mı olur Allah aşkına ya? Bura sinirden köpürmüş durumdayım. Yani oraya gelsem seni parçalayacaktım yani. Kanka durun sakin ol. Tamam ben hazırım. Kapıda mısınız şu an? Kapıyı açıyorum. Evet kapıda, aç kapıyı. Tamam. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle bir şaka yapmış bulunmaktaydık. Kapı zaten açık. Niye gelmeklerini anlamadım hala. Bekliyoruz. Allah'ım bu kız bizi nasıl şaka ya? Vallahi bu kız şaka şaka yapa yapa yani bir hal olduk yani. Kanka sen de nasıl şaka yapıyorsun ya? Hala nasıl bir şaka yapıyorsun yani? Anlamıyorum ben çünkü de. Kanka bir şaka yaptık yani. Video mu çekiyorsun? Evet. Tamam. Şu telefonu çantama bırakayım. Pofuduk gelmiyor mu? Yok o biraz keyifsiz bugün de. Gelmeyecek o. Evde tek başına nasıl kalacak? Kalır ya, sıkıntı olmaz zaten şey gelecek biraz sonra. Atakan da gelecek biraz sonra eve. Onunla yaparlar bir şeyler. Tamam anladım. Bu şakanın hesabını sonra vereceksin. <sighs> Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Bir tane benim bildiğim su parkı var. Oraya gidelim. Tamam. Olur. Bana uyar. Tamam bana da uyar. Bu arada nasıl olmuşuz? Valla çok güzel olmuşsunuz valla.
Ne diyecektim? Orası inşallah başımıza yine bir şey gelmez. Çünkü diğer gittiğimiz her yerde başımıza bir şey geliyor da. <laughs> Aynen. Elma adamlar mı deseniz yani bir sürü şey. Aynen kanka. Neyse hadi gidelim biz. Arkadaşlar şu anda biz su parkına gidiyormuşuz galiba. Oraya gidelim. Oraya gittiğimizde görüşürüz. Pamuk Şeker'le zaten ayrıca bir video çekmiştik diye hatırlıyorum. Pamuk Şeker'in kanalından mı çekmiştik bilmiyorum artık orasını. Bakarsınız bulursunuz ya siz. Haydi arkadaşlar o zaman gidelim. Burası gerçekten muhteşem. Ya çok güzel. Evet. Aynen. Özellikle de şu su fışkırtma şeylerin olması çok güzel olmuş. Zaten hava sıcak. Başıma güneş geçmek üzere yani. Çok iyi olmuş yani. Şuralara falan baksanıza çok güzel. Ya çöplükten bile su <laughs> akıyor yani. Aynen çok güzel bence de. Hadi o zaman içeri geçelim. Bir bilet alalım. Aynen kanka hadi geçelim. Şöyle hadi gel. Tamam geliyorum. Bakar mısınız? Buyurun. Biz 3 tane tam bilet alacaktık. Tamam. Şöyle buyurun. Teşekkürler. Buyurun geçebilirsiniz. Bakalım ne yapacağız şimdi? Şu haritaya bakalım bir. Bakalım. Ay, ekstra bir şey var mı? Yani su parkı varmış bir tane. Ben burayı biliyorum kanka. Burası çok feci. Burada bir tane su parkı var. Tamam böyle su kaydırağı aşırı yani bayağı bir şey. Ona en son binelim bence. Bence de. Aynen. O zaman ilk bir spor yapalım. Aynen olur. Sonra da gideriz ya bir yerlere. Tamam. Hadi bakalım önce spor yapalım. Şöyle. Ben size götürebilirim spor yerine. Çünkü ben buraya ilk bir kere gelmiştim yani. Bak çok güzel. Ben burayı çok sevdim. Ben buraya hiç gelmedim açıkçası. Aslında geldim ben de buraya bir kere de yani. Yani Toca Pamuk Şeker'di. Sen de gelmiştik Pamuk Şeker, hatırlıyor musun bilmiyorum ama. Aynen. Hanımefendi bakar mısınız? Buyurun. Biz buraya spor yapmak için gelmiştik. Tamam, biletiniz var mıydı? Evet. Şöyle gösterelim. Tamamdır, buyurun geçebilirsiniz. Hanımefendi şöyle geçelim isterseniz. Evet kızlar, şimdi şu çantalarımızı şuraya bırakalım bence.
Aynen kanka. Ben şu kamerayı da bir şöyle bırakayım. Biz görüyorlar zaten. Şimdi. Bence ben size bir şeyler dağıtayım bir dakika. Şunu biriniz alabilirsiniz. Şunu da biriniz alabilirsiniz bence. Şunu sen al tatlım. Şunu da sen al. Ne yani? Beyza, sen bizi güçsüz mü demek istiyorsun? Evet. Aa, sen bize nasıl güçsüz dersin ya? Ama tatlım güçlü müsünüz ki? <laughs> Sen şimdi görürsün. Önce ben göstereceğim. Hayır ben göstereceğim. Hayır ben göstereceğim. Kızlar sakin olun. İkiniz de gösterebilirsiniz. Tamam ben gösteriyorum. <sighs> Tamam göster. Hadi göster. Hadi seni izliyoruz. Allah aşkına hadi göster. Göster hadi. Neyse ben de şunları bir koyayım da bakalım. <laughs> Pamuk Şeker ne yapacak? Evet biz şuradan izliyoruz seni tatlım. Ben bu 15 kiloyu kaldırabilirim. Sakın. Sakın öyle bir şey yapma. Sakın öyle bir şey yapma. <laughs> Siz ne sandınız kızım? Ben tabii ki de kaldırabilirim bunu yani. Hayır pamuk şeker sakın. Sakın bak pamuk şeker. Hayır çok kötü olur bak. Bak sonra belin falan incinir çok kötü olursun. Ya hayır ya bir şey olmaz. Emin misin? Yani pamuk şeker saçmalama. Eminim bir şey olmaz. Siz şöyle kenara geçin. Sakın kendine zarar verme. Sakın. Hayır. Oh my god. Oh my god. Pamuk şeker. Pamuk şeker bırak. Pamuk bırak bırak bırak. Bırak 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 bırakamıyorum. Nasıl bırakamıyorsun? Bırak. Pamuk şeker bırak. At şunu yere at yere at. Atamıyorum. Bırak. Bırak şunu. Allah'ım. Allah'ım çok kötüyüm. Beyza bırak. Beyza bırak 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 bırak. Allah'ım bu ne ya? Pamuk şeker sen bunu nasıl kaldırıyorsun? Allah aşkına bir dur Allah aşkına ya. Bunu nasıl kaldırmaya çalışıyorsun acaba sen? Saçma saçma şeyler yapıyorsun ya. Ama kaldırdım sonuçta. Neyse şimdi ben göstereceğim. Bak sakın. Sakın saçmalamayın. Tamam siz çok güçlüsünüz tamam mı? Böyle dünyanın en güçlüsünüz tamam mı? Saçmalamayın. Hayır saçmalamıyorum. Bunu ben kaldırabilirim. Niye kaldırabiliyorum biliyor musunuz? Bak bunu kaldırabilirim.
Evet, onu kaldırabilirim. Bence yani hiç gerek yok bunlara ya. <laughs> Seda, bunlara hiç gerek yok bence. Yani sen zaten kaldırırsın ki onu. Yani kaldırırım işte yani zaten Beyza'cığım. Kaldırayım o zaman. Yok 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 ya, gerek yok bence. Var var. Ha. Yine başına bir dert açacak ya. Alıyorum. Alıyorum. Aldım. Oh my god. Seda, sana yapma dedim değil mi? Ya ne yapayım? Aa, şunu çok ağır. Al şunu elimden. Al şunu elimden. Tamam tamam, alıyorum. Şuraya koysana ya. Böyle şeyleri neden yapıyorsun ya? Yine seninki çok ağır değildi. Pamuk şekerinki bayağı ağırdı yani. Ama olsun yani, benimkiden biraz. Niye yapıyorsun o zaman ya? Uf, ne bileyim ben böyle bu kadar ağır olduğunu. Uf. O değil de sen ne kadar güçlüsün acaba? Bak ben çok güçlüyüm, tamam mı? Yani ben yani sizin gibi böyle şey yapmam. Acaba sen bunu kaldırabilir misin? Tabii de yani tabii ki de kaldırırım yani. Emin misin? Bence kaldıramazsın. Hayır, kaldırabilirim. Saçmalama, kaldıramazsın. Kaldırabilirim. Bir de kışkırtıyor ya. Kaldıramazsın, saçmalama. Ya Beyza'cığım, hiç böyle şeylere gerek yok gerçekten. Şimdi sen belini kopartırsın. Bu bayağı ağır çünkü halter bu yani, görüyorsun. Bundan bile ağır yani. Kaldırabilirim ben bunu, tamam mı? Beyza'cığım yapma böyle bir şey. Yani Beyza'cığım gerek yok aslında yani. Ben bunu kaldırabilirsin sen tabii ki de yani. Gerek yok böyle şeylere. Var. Tamam mı? Var. Çekin siz şöyle kenara, ben yapacağım. Bak Beyza'cığım, böyle şeylere gerek yok bence. Yani hiç hiç gerek yok, hem de hiç gerek yok. Gerek var. Var. Gerek var. Hazır mısınız kızlar? Beyza yapma. Yapma. Bak yapma. Çok belin ağrır. Yapma. Yapacağım. Siz bana güçsüz diyorsunuz ha? Görürsünüz siz şimdi kim güçsüz kim güçlü. Evet. Kaldırıyorum. <laughs> <laughs> Kızlar bu çok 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 ağır. Bu aşırı ağır. Bu çok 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 kötü. Beyza. Beyza bırak şunu. Beyza ne gerek vardı ki böyle şeylere ya. Bırak dedik işte sana baştan. Beyza bırak şunu. Beyza at şunu yere at. Yere at şunu. Burada birisi yok mu? Bir yardım eder misiniz? Yardım eder misiniz lütfen? Geliyoruz hanımefendi, geliyoruz. Ne oldu buyurun. Ya bu arkadaşım bırakamıyor yani, bir yardım edin lütfen, bir şeyler yapın. Çok, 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 çok ağır. Alır mısınız? Hanımefendi siz bunları falan neden kaldırıyorsunuz acaba? Acaba siz bunları neden kaldırıyorsunuz ya? Ya bu sizin neyinize Allah aşkına, zaten bu 50 kiloluk var. Siz biliyor musunuz acaba bunun kaç kilo olduğunu? Beyefendi belki denemek istedik ya. Keyfimin kahyası mısınız? Keyfinizin kahyası değilim belki ama siz belinizi mi kırmak istiyorsunuz? Pardon da. Allah'tan yine bir şey olmadı. Nasıl bir şey olmadı? Belim koptu burada. Hı? Tamam. Şimdi sizin şurada bir tane bir yer var. Orada belinizi yumuşatabilirsiniz. Küçük hanımlar arkadaşınıza yardım edin. Onu şurada bir tane bir yer var. Oraya götürün. Orada beli iyi olur. Tamam. Tamam beyefendi, çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Siz olmasanız kurtaramazdık gerçekten. Ne demek, rica ederim. Kızım sen de böyle şeyler yapma Allah aşkına. Yüreğimize indirdin ya. Ne olacak kızım, birisi şey yapmış bir şey yapmış. Bir de benim dedikodumu yapıyorlar. Ah. Belim çok kötü. Kıpırdayamıyorum. Hayır senin neyine bunları kaldırmak yani. Neyse. Hadi gidelim. Ah. Beyza bırak şunu, ben alırım Allah aşkına. Beyza vallahi artık yani. Tamam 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 bıraktım. Hadi yürü gidelim, kamerayı alın. Ben alıyorum ve pamuk şeker, sen önden gidin hadi. Burası galiba. Evet evet orası. Getirin oraya. Ben ayarlayayım. Tamam. Evet, bunları çantalarınızı buraya bırakabilirsiniz hanımefendi. Tamamdır. Ya buraya girdiğimde belim iyi olacak mı, emin misiniz? Evet evet iyi gelecek. Tamam o zaman şöyle geçelim.
Evet, artırıyorum. Tamam. Biraz düşürür müsünüz? Tamam, bu şekilde iyi şu anda. Arttırayım mı? Hayır, azaltın. Tamam, arttırıyorum. Bunlar vallahi arttırın dedikçe arttırıyorlar. Bu kadın bizi yanlış anlıyor. Allah'ım, sesimizi duymuyor galiba. Hanımefendi şunu düşürün. Hamam böceğine döndük. Allah'ım ne olur şunu düşürür müsünüz? Emin misiniz, arttırayım mı? Hayır, düşürün. Tamam. Allah'ım bunlar neden çıktı? Pişecekler içeride. Allah'ım bunlar emin misin arttırın dediklerine? Evet, arttırın diyorlar. Hanımefendi gözünüzü seveyim, şunu düşürür müsünüz artık? Ya kızım sen salak mısın? Kadınlar düşürün diye geberteceksin içeride kadınları ya. Çıkın hanımefendi. Pardon da siz bizi nasıl buraya hapsedebiliyorsunuz yani? Siz nasıl bizi aç kapatın dedik, siz burayı nasıl açıyorsunuz ya? Allah aşkına ya, manyak mısınız siz hanımefendi yani? Sağır mısınız? Biz burada bağırıyoruz yarım saatten beri kapatın kapatın diye yani. Ha, kusura bakmayın, ben yanlış anlamışım. Anlamayın yani bir zahmet. Biz orada içeride yani bir piştik yani. Tamam yani özür dilerim. Özür falan dilemeyle geçmiyor maalesef bunlar. Tamam hanımefendi, tamam. Kusura bakmayın. Çok teşekkür ederiz gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Siz olmasaydınız biz burada yani pişmiştik. Bu kadın neyin kafasında yaşıyor anlamadım ben de yani. Ben de anlamadım. Çok teşekkür ederiz. Rica ederim, ne demek. Belin geçti mi bari? Aynen kanka, belin geçti mi? Geçti geçti, iyiyim. Tamam. Hadi çantalarınızı alın da gidelim. Kanka şöyle olacak. Sen bunu, ben bunu mu alacaktık diyor. Ben bunu, sen bunu alacaktım büyük ihtimalle. Çantalar karıştırıyorum arkadaşlar bir an. Evet, hadi gidiyoruz artık valla. Yani şu an bile macera yaşadık. Daha ne olsun diyeyim yani. Yuh. Ya kadın resmen bizi şeyde unuttu ya. Hala inanamıyorum buna yani. Bizi nasıl unutur ya? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun burada sonuna geldik. Bunun part 2'sinin gelmesini istiyorsanız yani buna 5 like. Ben sizden 5 like istiyorum, tamam mı? 5 like gelirse bunun part 2'sini çekeceğim. Bakın lütfen 5 like ya. Çok mu istiyorum? 5 like ya. Neyse tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Burada videomu sonlandırıyorum. Zaten 23 dakika olmuş. Part 2'si gelecek. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.